Siverek'e adamış, Siverek sevdalısı, aksiyon adamı Sayın Koçali Aymaz'ı plaketini vermek üzere davet ediyorum. Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Kutlu, derneğimize büyük katkı veren Yönetim Kurulu üyesi Sayın Vedat Turgut, derneğimize büyük katkısı olan Sayın Deniz Uğur'a plaketini vermek üzere davet ediyorum.
Gerçekten benim için çok onurlu bir gece. 18 yıllık gazetecilik yaşamımda bugüne kadar birçok plaket aldım. Defalarca yılın gazetecisi seçildim. Ama hiçbirini saklamadım. Bu olaya da şahit Koçali abidir. Tüm plaketleri ya derneklere verdim ya arkadaşlarıma verdim. Ama söz veriyorum, bu onurlu bir dernektir.
Öyle dediler. Gelsin.
Buraya, buraya.
İkisini de al getir.
Buraya da. Misafirleri buraya alıyorum. İlk sıraya.
Hı, ben buraya al. Git al getir.
Şimdi de kendisinin yazmış olduğu şiiri okumak üzere Meryem Gelener'i huzurunuza davet ediyorum.